Abi sen değiştirmesen tabii bozulur ya. Hangi otomatik şanzımanlı araba alınmaz diye çok soruyorsunuz arkadaşlar. Alınmaz diye bir şey yok arkadaşım. Yeni teknoloji, yeni arabaları çok eskiler hariç tabii. Şimdi hepsi alınabilir. Ama bakımları önemli. Ama neler var? Gelin anlatalım. Bana göre işlerinde en sorumlusu D S G şanzıman. Alman grubundan uzak durun derim. Bakımsız olursa her arabanın şanzımanı sorun çıkartır. Biz ne yapıyoruz Türk milleti olarak? Aracımızı alıyoruz, bir güzel kullanıyoruz Emre iki yıl, üç yıl, dört yıl. Ondan sonra aa diyoruz ki otomatik şanzıman arıza çıkardı. Aa robotik ol arıza çıkardı. Abi sen değiştirmesen tabii bozulur ya. Bozulmayacak diye bir şey yok. Otomatikleri çok hızlı, keyifli, güzel, vuruntu falan yapmıyor ama arızaya müsait tabii. İkinci olarak sorunlu olarak da Z F mi dersin, Z F mi dersin artık. Mercedes, B M W ve Volvo'nun kullandığı şanzıman. Honda'nın da bu arada bazı modellerde kullanılıyor Z F şanzıman Emir. Bunun da yağını değiştirdikten sonra daha uzun ömürlü olur tabii. Bu arabalar hızlı araba olduğu için çok fazla sıkıştırıyorlar. Şanzımanları da arıza veriyor bunlarla ilgili. Benim tavsiyem aracı ilk aldığınızda şanzımancıya götürün. Aracınızı kontrol ettirin. Yağ değişimini yaptırın arkadaşlar. Üçüncü arkadaşlar bence sorunsuz diyeceğimiz şanzımanlarda iyi olanlar tabii ki Honda, Toyota ve Mazda diyebilir miyiz? Japon grupları C V T şanzımanlar en az sorun yaşayabileceğiniz, arıza yaşayabileceğiniz arabalardır. Daha fazla öneri ve bilgi için bizleri takip etmeyi unutmayın. Gezen Usta. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kemalpaşa Otopazarı'ndan selamlar, sevgiler.